Hepinize merhaba, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Pam'in ölümsüzlük taktiğini yapacağız. Yani uzun süre ölmüyor. Arkadaşlar önce ulti kasmamız lazım. Yanımda Ali Emir var. Ali Emir merhaba de.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz Pam'in bug'ına. Gel robot, bana ateş edeceksin kanki. Ha arkadaşlar, şimdi arkama şunu koydum. Evet, böyle bekleyeceğiz artık.
Abi şey, abi bir şey sorabilir miyim?
Evet söyle.
Brawler Berk oynuyor.
O arkadaşlar bir de bir tane kulüp var, onu da göstereceğim, katılabilirsiniz. Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi ölmüyoruz. Böyle devam edecek video arkadaşlar. Lan beni öldürsene, gel bakayım, gel gel. Beni öldür, beni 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 öldür. Arkadaşlar bug oluyor. Poco'yla da deneyin dersiniz ama Poco'yla olmaz. Aa, Poco'nun aksesuarıyla olur aslında arkadaşlar. Poco'yla da gelecek. Poco'nun da ölümsüzlük taktiğini göstereyim bari. Oho oğlum, bizi öldür robotla. Bizi öldürsene. Arkadaşlar. Ya uyan robot. Bak kime diyoruz, sana diyoruz. Bir dakika ekran kaydına bakayım. Ha. Hadi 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 hadi. Oho, ben can çoğaltacağım. Ha. Arkadaşlar anladınız. Anladınız. Şimdi kendimi gideceğim. E, satacağım artık. Taretime vur abi. Taretime vur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Pam ölümsüz oluyor. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Şimdi Poco ile yapacağız. Poco'suz loko. Poco'yu deneyelim. Normal Poco'yu deneyelim. Bize şarkı çalsın Poco. Star Park girişi. Arkadaşlar Poco'nun şimdi ölmeme taktiğini yapacağız. Ölmeyecek Poco yani. Nasıl mı diyorsanız anlayacaksınız. Ha, ultim hazır arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Ya beni öldür. Beni öldür robot. Beni öldür. Arkadaşlar çok güzel. Ha, başka can çoğaltmıyor. Neyse arkadaşlar, sadece size bunu göstermek istedim. Bir de kulübü göstereceğim.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bir de kulübü göstereceğim arkadaşlar. Bu kulübe katılabilirsiniz. doksan altı abone. sekiz bin beş yüz kupa üstüler katılabilir. Ee, daha çok böyle videolar isterseniz abone ve like atın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bay bay de.
Bye.
Bay bay. Like like.